Ve gelelim yükselen balıklara. Evet. Şimdi yükselen balıklar için tabii ki sizin artık eskisinden daha farklı hissedeceğiniz, fiziksel olarak değişim yapacağınız, yeni ilişki yaşayacağınız ve kendinizi seveceğiniz, tabii yol ayrımına da gelebilirsiniz. Yeni bir şehir, yeni bir iş, yeni bir tarz. Ama kesin bir şey var, artık eski sene olmayacaksınız. Bu sene zaten değişeceksiniz. Hayatınıza yeni insanlar girerse, girerse hemen e, kaçmaya çalışmayın. O insanlar kadersel olabilir. Tabii yedi Nisan'daki Merkür Retrosu'nun bitişi de kendi hayatınızda ciddi kararlar alacaksınız. Artık ben kimim? Olgunlaşma dönemi başlayacak. Ne yapmanız gerekir? Kendi geleceğiniz için sağlam adımlar atın. Yani kurban rolünden çıkın. Artık siz çok güzelleşeceksiniz, değişeceksiniz, güçlü olacaksınız. Çok daha hayırlı olacak.